Dışarı mı çıkalım?
Evet merhaba YouTube sakinleri, GTA Online'da yine kaldığımız yerden görevlere devam ediyoruz efendim. Ekiple beraber.
Bilmiyorum nasıl yap. Nasıl diyorsanız öyle yapalım hadi.
Tamam, tekne varsa karaya çıkalım madem ya. Fazla kilometre araba süreceğiz ama olsun.
Bir dakika bir dakika bir dakika, sakin sakin bir dakika.
Oğlum Gürkan mı bu arabayı süren?
Ceyhun abi, Gürkan abi sürüyor. Ceyhun abi bilmiyormuş daha.
Gürkan nasıl sürüyor ben de şu an biliyorsunuz mu?
Ben evet, bende de aynı şekilde sürüyor. Bravo be, vallahi helal olsun. Adam götüyle sürüyor.
Ceyhun abi sende de öyle mi?
Ne? Yo ben de öyle değil.
Fotoğrafını çekiyorum Gürkan abi. Gülümse.
Vallahi nasıl kullanıyor şuna bak.
Ama işte çekemedim. Başın
Gürkan sola doğru.
<laughs>
Gönder bakalım eşi.
Çekemedim ki, sadece kafasını çekebildim. Aşağıda kalıyor. Dur bir dakika, şöyle yapacağız. Diğer türlü yapacağım.
Ceyhun abi bu arada senin yayın açık kaldı, kasabilir ha.
Aa böyle de yakalamıyor abi. Aşağıda kalıyor.
Alo.
Alo.
Hani
Gürkan abi sesimiz geliyor mu?
evet.
Sen nasıl kullanıyorsun arabayı biliyor musun şey tekneyi?
Hayır, normal kullanıyorum. Bana şu an normal geliyor.
Şu an ben de götüyle kullanıyor şu an.
Bende normal oğlum. Bende normal.
Bir fotoğraf attım Discord'da ama.
Gürkan geride kaldı ama. İleri sür galiba diyeceğim.
Bravo. Vallahi yatırmadı.
İleri ileri ileri.
İnelim mi?
Ya hayır hayır hayır.
Nasıl ya? He bak. Allah Allah laps diye şey yaptım ben. Yazıklar olsun. Şuna baksana.
Evet. Geri dönecek olursak el şeylerinizi hazırlayın, 100 metre ekipmanlarınızı.
Artık bir tekne yok mu?
Artık tekne diye bir şey yok. O artık bir kara teknesi.
Oğlum ne lan bu? Az önce buradan çıkmadık mı ben?
Ah be Gürkan be.
Oğlum daha az önce geldiğimiz yer ya.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Oh!
Ceyhun abinin fikirleri bizi daha da yoruyor.
Vurdular bana.
Farkında mısınız bilmiyorum ama.
Yavaş yavaş.
Yani bir eleştiri de oraya yapmak istiyorum.
Abi söyle bak.
İn aşağı.
Evet. Antitez bir fikir sunun. Allah Allah.
Lan oğlum dur ya, görevdeyiz kardeşim, kavga ettirme bana. Başlarım senin şimdi babanın çarkına, çık.
Yani biz bu parayı 4 milyar yapardık ha. 4 milyon.
Yapamayız abi.
Abi o iki tane şey gözümün önünde kaydı gitti ya.
Kanka nereden çıktın lan oraya?
Ya gene geliyor bak.
Olmuyor bir türlü.
Oğlum geçen çıktığımız ya.
Babasının kemiğine sapladım. Almaya geliyorum sizi.
İnme lan inme lan.
Immobile.
Geliyor.
Bir faikaya alamet geliyor. Deprem geliyor. <laughs> Zelzele oluyor. Nereye gidiyorum?
Oğlum tek araba gidek ya.
Biner misin şuna? Tekerlerini patlatırım bak. Bak ya işte al işte. Allah'ım. Vuramıyoruz mu ya vatandaşı? Ha, böyle vururlar işte.
Aa,
<laughs> Allah'ın sopası yok. Neyse bu arabanın tekerleri sağlam zaten, gelin. Aa değilmiş. Vay anasını satayım. Ölmedi lan adam.
Arkadaşlar bir takım başına buyruklar var.
Abi ben geldim hala yoksunuz ya. Ben geldim abi.
Bak Gürkan. Oğlum şuraya gideceksin ya.
tamam işaretlesin oğlum.
Adam image atmış bak bir tane.
İşaretle.
Bak şu adamı bulacağız. Mor ceketli.
Biz daha geriden geldiğimiz için Ceyhun abi önden gördüğün için her şeyi. Sıkıntı yok.
Abi mesaj geldi telefona. Size gelmedi mi telefona mesaj?
Yok gelmedi abi.
Çok yavaşsınız abiciğim.
Sağdan Gürkan. Gürkan sağdan Gürkan.
Benim tekerimi patlatan vatandaşı seslenmek istiyorum.
<laughs> Of ya.
Dur artık.
Of ya.
Durul, durul artık.
Of.
Abi kendi başınıza iş yapıyorsunuz.
Of ya. Of ya.
Beni takip etmiyorsunuz. Bak geldim yoksunuz.
Durul artık.
Hay Allah'ım Berkay'ın var ya böyle tipi çok komik. O kadar güzel gözüktü ya arkadan. Böyle eşer götüne şöyle dokunuverdim ya. Dokunuverdim götüne.
Dokundu dokundu. Pek iyi dokundu canım.
Götüne dokunuverdim.
<laughs>
<laughs> Allah'ım.
Ben dönüşe bir şey bulayım, araba bulayım. Şöyle hepimizi götürecek güzel bir araba. O olmaz, bu da olmaz. Bu iyi ama bana göre değil.
No karavancı. Karavanını hatırlat, dönüşte çalayım.
Geldiniz mi?
Ben geldim.
Engellendim mi?
Geldim geldim. Abimler de geldi.
Ya adam yönümüz bırak içeri gireyim onu da hiç şey yapmadı. Baba bir de önümü kesiyor bak. İn artık arabadan. Arabadan in artık.
Hadi gelin hadi.
Ben geliyorum ama yürüyerek gelmeyi tercih ediyorum.
Oğlum niye öyle şeyler yapıyorsunuz ya?
Ben de sabote ediyorum.
<laughs> Saboteyim sabote. Günahlarım elimde.
Girme içeri, içeri girme.
Yok.
Berkay neredesin lan sen?
Bak abi çok bence
Oğlum Berkay ne yapıyorsun sen orada?
sabote
Geliyorum. Sabote.
bence gayet haklı. Arabaya bin dedik adam arabaya binmedi. Hala sıkıyor, hala sıkıyor.
Gökhan ya.
<laughs> Evet evet evet. Bence hak etti, hak etti. <laughs> Bence hak etti onu. Tam böyle <laughs> makata doğru. <laughs> Şunun fotoğrafını çekeyim ya bir. Yap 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 yap. Abi ya bozma. Fotoğraf çekeceğim dur. Yap abi. Hadi Gürkan abi yap. Ceyhun abiye doğru. Dur. Tamam.
Ya Berkay.
Geliyorum.
Oğlum çevirsene bir tane araba.
Yürüyeceğim, bacaklarım açılsın azıcık.
Ya ağzına sıçayım Berkay senin ben ya.
Az kaldı. Bir evin bahçesine atlıyorum.
İşte gözüküyor mu sende o cam kırıkları?
Hayır.
Ha.
Kasino'nun ışıkları gözüktü arkadaşlar. Geldim sayılır.
Bu galeridekilere nasıl bakıyoruz ya? Galeriyi kaydettim ben bunu anasını satayım. Allah Allah. Buradan filtre miltre seçtiriyor la abi. Vay canına.
Aa, Ceyhun agam girmiş.
Kasino otoparkındayım.
Saygıdeğer YouTube sakinleri, benim suyum nerede? Allah Allah, ben suyumu nereye koydum ya? Ha, buraya koymuşum. Oo la abi araba iyiymiş ya. Of, araba güzelmiş yalnız ha. Acaba hangi marka?
Dur, ben çekiliş yapıyorum şimdi.
Aa, Fukaru. <laughs> Tam benlik araba ha. Fukaru. Yalnız iyi basıyordur bu. Ne yaptınız? Nereye gidiyorsunuz?
Nereye? Asansörlere gidiyoruz.
Ya, hayır hayır, yanlış yere gidiyorsun. Gel gel.
Ha.
Agamlar bu taraftan gitti.
Aynen.
Asansör nerede bunun?
Asansörlere gideceğiz de Eşref. İşte sanki sen bilmiyorsun ya.
Ya asansörler şurada ya.
Evet.
Ben Berkay agam bildiği vardır dedim bir bildi ama.
Eşref.
Tamam yine asansöre gidiyoruz ya.
Şurası aynen. Ah Eşref. Ah. Vuracağım şimdi kafana ama.
Sıktıklarını say agam. Sıktıklarını. Lastiklerimi patlattığını say.
Hmm.
<clears throat>
Oo. Ne lan böyle orası?
O arabayı isterim ya. O araba çıksa keşke. Ceyhun abi bütün ihtişamıyla sessizliğini koruyor tekrardan.
Değil mi?
Geldik abi. Üh, kapıyı kırdık gene. Gelene geçene kırıyoruz. Oha. O zaman
Çanta şurada galiba.
Değil mi işaret?
Aşağı.
Ha. Ama beraber yakalaydık daha iyiydi. Adamı yakaladın mı sen?
Evet ya.
Evet.
Sağ ol Ceyhun abi, teşekkür ederiz.
eyvallah abi, eyvallah.
Adamı yakalamadım oğlum işte bu ilk şey lan.
Tam başka bir şey yok zaten. Görev bu.
Bacım. Sana vurmuyorum.
Hayır oğlum bir tane adam vardı.
Tam o adam o adam işte abi.
Tamam çıkalım dışarı.
Bu adam bu adamdı. Ama biz göremedik tabi.
Ben gördüm. Ama ölüsünü.
Nereden çıkacağız? Asansörden mi ineceğiz?
Dağılın lan. Yan bakanın gözü çıksın. Araba yok, araba yok.
Bence helikopter bulup onunla mı şey yapsak acaba? Bence daha iyi olur öyle.
Ay anasını satayım. Ta gittik arabayı bulduk ya. Bravo agam.
All it takes is one quick call to Mors Mutual, and we will replace any vehicle that is fully insured with us, hassle free. Morse Mutual Insurance is sold at participating garages.
Berkay yavaş.
See website for terms, conditions, and exceptions.
Yavaş. Berkay yavaş. Kalmadı, kalmadı, kalmadı.
Ya helal olsun be. Vallahi helal olsun. Ne yaptı ne etti yine.
Aa!
Yine o lastiği denk getirdi ya.
Bak bak bak. Yavaş, yavaş.
Öyle kolay kolay ölmem. Bu şey. Kamikaze ile saldır.
<laughs>
Ay boşa gitti bir tanesi. Ne oldu? Sarsıldın, sarsıldın galiba abi. He, bir kendinden geçtin sanki orada.
Hadi gelin gelin. Hadi gelin. Atla. Lester'ı arayalım hızlıca.
Lan dur.
Bekle bekle bekle. Bekle.
Lester'ı arayalım Lester'ı.
Devam et de bir yanda.
Ben arıyorum, tamam mı? Devam et.
Ben arayamıyorum oğlum. Şimdi kimdeyse
Tamam ben arıyorum, bir dakika.
sende çıkıyor. Ben arıyorum da bende çıkmıyor polis hakkında şey.
Bir dakika. Lester aranıyor. Ara hadi bakalım.
I'm guessing you don't want it back
Beğenmiyor.
Maalesef evet. Bende de çıkmadı.
How can I help?
Ceyhun abi de çıkacak büyük ihtimalle.
I'll be keeping my eye on you.
Çıkmıyor oğlum.
Goodbye.
Uuu.
Biz nereye gidiyoruz? Ben onu da anlamadım ya.
Şey tekne çağıracağım. Bak şuna takılıyor ya. Ağaçmış gerçi bu.
Seninki kadar sapı var agam.
Lan ben düştüm dur.
Ne yaptın?
Düştüm ben ya. Niye böyle?
Dur dur bekle.
Yalan.
Evet saygıdeğer YouTube sakinleri.
Oğlum dursana.
Bir
Bekle oğlum.
Pardon pardon.
görevi daha yerine getirdik ekiple beraber. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Oğlum sen arabanın içinden mi izliyorsun?
Hoşça kalın. Esen kalın.
Oğlum.